Merhabalar gencolar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle neler yapacağız? Bugün önümüzdeki günlerde hangi etkinlikler gelecek? Elmas harcamaya hangi etkinlikler gelecek? Melek pantolonu geliyor, ne zaman geliyor onu göstereceğim. Bir de gencolar bedava olarak oyun bize neler verecek? Yani kısacası önümüzdeki etkinliklerde bizleri neler bekliyor? Hepsini öğrendiğiniz bir videoyla karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Bu gibi Free Fire içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu da beğendiyseniz beğenirseniz çok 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 sevinirim. Şimdi ilk şeyden başlayalım. Hepinizin tekrardan bayramı kutlu olsun. Her videomda ilk 5'e girenler arasında çekiliş yapacaktım. Geçen hafta 2 video atmışım ve 10 kişi toplam çekilişime katılmış olmuş ve arasından Mehmet Sayıcı mıydı? İsmini yazmıştım ama şu an görmeden onun ismini söylüyorum. Arkadaşımız kazandı. Bana Instagram'dan ulaşırsa ff.wanheda ona elmasını gönderirim. Önceki kazananın da bir türlü daha elmasını atamadım. Bayram girdiği için falan çocuk müsait olamadı. Bu arkadaşın da elmasını yüklemiş oluruz bu hafta. Diğer haftalarda bakalım kimler 100 elması kazanacak. İlk 5 yoruma girmeyi unutmayın o yüzden. Şimdi gelelim bu hafta bize hangi etkinlikler geliyor, bekliyor. İlk öncelikle şeyle başlayalım. Elmas harcamayla gelecek olan şeylerden. Şimdi yaz daha bitmedi de öne çıkanlar zaten araçlar geldi. Şimdi geldik ucuzluk pazarına. Pazarındaki bu kostümlerin hemen hemen hepsini biliyoruz sayılır. Ben sadece şu erkek kostümü size göstermek istiyorum. Erkek kostümünün üstü benim çok hoşuma gitti. Gerçekten kuyruğu falan var. <laughs> Değişik ve güzel. Maskesi de güzelmiş. Saçını da beğendim ben. Bu erkek kostümümüz gelecekmiş. Ya diğer kostümleri göstermeye ihtiyaç duymadım. Çünkü ben bile biliyorsam herkes biliyordur diye düşünüyorum. İşte bu kıyafetlerin hepsi elmas harcamaya gelecekmiş. Şimdi geldik canavar savaşçı. Önümüzdeki günlerde yine bir etkinlik olarak elmas harcamaya bu canavar savaşçı kostümleri gelecek. Bu kostümler bunlara benzeyen sihirli küpteki kostümlere aşırı, zaten onun bir versiyonu gibi olmuş. Bu iki kostüm gelecekmiş, erkeği ve kızı. Bunlar kesin gelecek bu arada. Kesin gelecek yani. Çünkü Instagram sayfasında paylaştı Free Fire. Bu kostümler pek güzel değil açıkçası. Yani tabii sevenler olabilir. Bunlar gelecekmiş.
Ve geldik kırmızı melek pantolonumuz gelecek gencolar. Büyük bir ihtimalle bu tür güzel böyle nasıl diyeyim daha değerli olan etkinlikler cumartesi günü geliyor. Büyük bir ihtimalle cumartesi günü hem erkeği hem kızı zaten bir elmas harcamaya gelecekmiş. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir etkinliğe gelecek açıkçası merak ediyorum. Herkes aslında mavi melek pantolonun gelmesini bekliyor. Ama bize kırmızısı geldi. Çünkü başka etkinliklerde şu an mesela beşli kule var. Dördüncüsünde, yok, üçüncüsünde mavi melek pantolonu var. Dördüncüsünde de üstü, beşincisinde de başka ayrı bir kostüm var. Çok yararlı bir kule olmuş bu arada. O da Kuzey Amerika serverindeydi galiba. Aynen. Ve geldik diğer bir elmas harcamaya gelecek olan antik hançerimiz. Bu da böyle hançer şeklinde, zaten görüyorsunuz ekranda. Böyle bir eşyamız da oyuna kesin olarak elmas harcamayla birlikte gelecekmiş. Bu arada bu Anitta nerede kaldı ya? Bu Anitta'nın karakteri buraya geldi gencolar. Etkinlikleri de Kuzey Amerika serverına geldi ama bize gelmedi. Bu saatten sonra da gelmez büyük bir ihtimalle. Çünkü birazdan göstereceğim. Önümüzdeki etkinlik başka bir etkinlik. Bu Anitta karakterimiz de gelir yakın bir zamanda. Buradan bağlayıp alabiliyoruz. Şu an alamıyoruz da. Bunun arkadaşlar özel bir yeteneği yok. Sadece bu karakteri kullanıp dördünde işte bir tane aktif, alttaki üçünü de pasif özellikler direkt olarak yapabiliyorsunuz. Anitta'nın yüzü güzel oluyor. Ben o yüzden kesin kullanırım. Aktif yani bir özelliği yok. Şimdi geldik peki oyun bize bedava olarak neler verecek onlara göz atacağız. Şimdi gencolar 15 Temmuz'da başlayıp 30 Temmuz'da sona erecek bir etkinlik. Ücretsiz etkinlik takvimimiz bu şekilde bizleri bekliyor. Neymiş? Tarzın ile Savaş etkinliği. Bunun skinlerini tek tek bunları gösterdikten sonra göstereceğim. Şöyle bir bakarsak önemlilerden. Şöyle zaten göz gezdirirsiniz. Karakterler var 3 günlük zaten ama karakterlerin hepsini bedava olarak oyun bize veriyor. Ve şimdi 3 günlük yine silahları denemek için ne zamanmış? 28 Temmuz, 23 Temmuz, 26 Temmuz diyor. 20 Temmuz, 23 ve 26 Temmuz'larda oyun bize 3 günlük silahlar verecekmiş. Sonra şöyle bakarsak atölye fişleri, silah fişleri falan var. Büyük gün girişi olarak 23 Temmuz'da bir tane araba, canlı kamyon, bunları falan göstereceğim birazdan. Arkadaş geri çağrımız 23 ve 26 Temmuz arasında olacakmış. Elmaslı otomat fişi ve içinden elmas çıkan bir tane kutu var. Hiç aranızda çıkan var mı ya bu elması tutturan? 19.999 elmastı galiba. O şanslı kişi yorumlar kısmında kesinlikle kendini belirtmeli bence.
Ve geldik 25 ve 28 30 Temmuz'da pardon da aslan. Oo, aslanımızın deseni. Bunu göstereceğim birazdan, güzel bir desen. Bunlar işte arkadaşlar bize bedava olarak verilecek şeyler. Şimdi bunları tek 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 bu etkinlikte bizlere genel olarak daha neler gelecek? Bunlar tabii bedava olarak verilenler. Bir de elmas harcamayla gelecek olan şeyler var. Hepsine bir göz gezdirelim. Gencolar, bunlar zaten oyuna başlama ekranlarında falan eşyaları da görmüşsünüzdür. Bunlar kesin olarak gelecek şeyler. O yüzden sizlere de göstermek istedim önceden. Silahların falan özelliklerini de size söyleyeceğim. İlk öncelikle şöyle bir sörf tahtasıyla başlayalım. Gelecek olan sörf tahtası bu şekilde. Bu da paraşüt desenimiz. Bu da canavar kamyon dediğimiz onun deseni böyleymiş. Ve aslanın kıyafeti böyle. Bu kıyafete erişik olmak için kendisine de sahip olmak gerekiyor. Bu da bomba desenimiz. Böyle. Bunu mesela ücretsiz olarak verilebilirler belki. Bu da buz desenimiz. Değişik, güzel, tatlı bir buzmuş. Ama çok buz desenim var. Almam herhalde. Bu AC80'imizin özelliği atış hızı tek, doldurma hızı tek yüksek ve şarjörümüz bir düşükmüş gencolar. AC80. Ve geldik UMP. UMP'mizin atış hızı çift yüksek, doldurma hızı tek yüksek, şarjörümüz ise bir düşükmüş. Bu da neymiş? Çanta. Çanta olarak hiç düşünmemiştim bunu gerçekten. <laughs> Çantaymış ama. Ben zannettim ganimet kutusu. Ve erkek kostümümüz, bu da kesin olarak gelecek. Bu elmas harcamaya gelir büyük ihtimal. Böyle üstümüz. İncelersek pantolonu biraz güzel duruyor. Ayakkabıları çok renkli. Saçı renkli olması çok güzel. Bunun da size kızını da göstereceğim. Ve gözlüğü. Bu ifademizmiş. Bakın yeni bir ifade. Bu da diğer bir ifademiz. Bu da oyuna gelebilir. Böyle penguenle yaptığı bir ifade. Bu da pinimiz. Ücretsiz olarak verilmişti zaten. Bu da şarkısı. Bir tane saçımız vermiş. Böyle seviyeli seviyeli saçlar. Bu aralar bayağı bir moda. Bakın kızda da böyle duruyor. Yani erkek ve kız olmak üzere ikisine de kullanılabiliyor.
Ve geldik ganimete. Ve avatarımız ve diğer bir saçımız. Bu da erkeğe ve kızı oluyor. Evet gencolar, işte benim size söylemek istediklerim bunlar da. Bir de ortalıkta böyle neon renginde kanunsuz gelecek diye bir yabancılar arasında akım başladı. Yani böyle neon kanunsuz da gelebilir diye düşünüyorum. Ama tabii çok ilerleyen zamanlarda, sadece bunun size haberini vermek istedim. Bir de sanırım sıradaki Evo silahımız An94. Hiçbir şeyi şu an hazır değil ama An94 de Evo olarak gelebilir. İlerleyen, çok ilerleyen zamanlarda bunlardan bahsederim. Bunları da sizlere söylemiş olayım yani. Duyduklarım bu şekilde. Beni izlemeye geldiğiniz için gençler hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Başka Free Fire videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.